Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım sizlerin yazdığı, talep ettiği açılımlardan bir tanesi. Platonikler için olan açılım. Tek taraflı aşk, aramızda bir şey geçmedi yazmış biriniz. Biriniz de evet platonikler için olabilir mi yazmış. Tabii ki de arkadaşlar her zaman sizin taleplerinizi not alıyorum. Sadece hemen o anda çekemiyorum ama bir gün elbet ve sonra yorum olarak da size geri dönüş yapıyorum açılım yayında diye. Bilenler biliyor zaten. Yeni gelenler de hoş geldiniz ve bu bilgiyi de hatırlatayım istedim. Yeni kişilerin de bilgisi olsun istedim. Deste seç yaptım arkadaşlar. Şu anda biraz kartları hazırladım önden. Seçtim şurada. Birazını da yani bunlar Oracle kartlar. Tarot kartı ve Lenormand'da şey yapacağım. Birazdan burada beraber sizinle seçeceğim. Gördüğünüz üzere bir tane kırmızı Noel babamız var. Bir tane de yeşil Noel babamız var. Burada durdurup odaklanabilirsiniz. Birinci deste, ikinci deste olacak şekilde <clears throat> desteleri ayırdım. Evet. Şöyle elimi de çekeyim ben. Evet, platonik olduğunuz kişiye karşı yoğun duygularınızı, düşüncelerinizi şöyle bir gözden geçirin. Bir gözünüzü kapatın, o kişiyi canlandırın veya zaten gözünüze ilk çarpan hangisi ise o desteği dinleyebilirsiniz. Her ikisini de dinleyip ikisinden de bir şeyler, mesaj alabilirsiniz. Tamamen sizin o içinizdeki hissiyata bağlı olan bir durum arkadaşlar ve zamansız zamana niyet edildiği için ne zamana denk geldiyseniz o zamanın güncel enerjilerini yansıtıyor olacak açılım bilgilerinize. Evet. Ben şu anda durdurup seçtiğinizi varsayıyorum ve birinci desteğiyle başlıyorum. O yüzden ikinci desteği şöyle kaydırdık. Evet sevgili birinci deste şurada dursun. Böyle de çok tatlı oldu. Maşallah diyeyim kendime. Böyle kendi kendime nazar etmeyeyim. Evet arkadaşlar şu... Evet. Yeni bir dünya. Bakın şu kartın güzelliğine bakın. Melekleriniz diyor ki, meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettiniz. Evet. Ben bunu hak ediyorum deyin. Buraya koyduk. Mücadele geldi. Bakın burada birisi mücadele etmiş ve artık sonucunu almaya başlıyor.
Right now, the only thing that matters is right now. So, yani şu anın önemi, anda kalmanın önemi. Şu an tek önemli olan şey şu an diyor. Ve tiefes Wissen, yani böyle içindeki o derin bilgelik arkadaşlar. Ve kimseyi dinleme, iç sesine güven diyor kartlar. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor. İlahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren, en çok güldüren diyecektim. Cevap doğru olan. Yani içini en çok ısıtan cevap hangisi ise o doğru olan. Bunu bil diyor. Sevgi varsa korku yoktur diyor. Peki, şimdi bir de kartlarımızı alalım şuradan. <clears throat> Evet sevgili birinci deste için platonik olduğunuz kişiyle o kişinin size olan enerjisine, sizin ona olan enerjiniz ne ve ortak enerjiniz ne dedim. Şu, şu ve bu ve bu. Çünkü aslında bir tane alacaktım ama bunlar geldi. Ve bakın güneş geldi altta da, oldukça güzel. Şimdi sonra bir de tarotları alacağım. Önce bir şunlara bakalım. O kişinin enerjisi arkadaşlar yeni bir başlangıç enerjisi. Bir şeyi bitirmek ve yeniden başlamak veya bitmiş bir şey varsa da bunu yeniden başlatma enerjisi mevcut. Ve sizde de arkadaşlar bir kara bulutlar var. Böyle bir belirsizlik enerjisi. Ama buradan bir bakın şu. Sizdeki enerji şu. Çabalamama değecek mi? O güneş doğacak mı? Bakın o güneş doğacak. O güneş burada kendini net bir şekilde gösterdi. Şimdi ve burada gelen ortak enerjide 1. Oldukça şanslı bir dönem olacak ikiniz için. 2. Yeni başlangıçlar, masum, saf başlangıç isteği. 3. Yazışma, haberleşme, iletişim. 4. Tilki enerjisi. Anlatacağım. Şimdi. Bir de evet. O kişiyle geçmiş, şimdi, gelecek yapacağız. Şimdi güncelde neler var falan. Yakın geçmişte neler oldu ve gelecekte olası durumlar nedir? Geçmiş, şimdi ve gelecek.
Arkadaşlar geçmiş değnek şövalyesi. Şu anda dünya kartıyla majör arkana büyük etkiler. Gelecekte de şöyle bir tılsım dörtlüsü. Bunun üstüne bir kart almak istiyorum. Neden tılsım dörtlüsü? Tılsım ikilisi. Neden tılsım ikilisi? Kupa yedilisi. Peki. Ve mücadele kartı yeniden geldi. Yani şu arkadaşlar. Şimdi genele bir bakalım. <clears throat> Genel olarak baktığımda birilerinin her iki tarafı da her iki taraf için sesleniyorum ama tabii ki de bunu siz dinlediğiniz için siz kendinize, ah konuşamadım. Siz kendinize arkadaşlar bunu kulağınıza küpe alın. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. Bir kere bu çok önemli. İç bilgelik, derin bilgelik. Burada siz aslında bu kişiyle ilgili hissiyatınız güçlü ve doğru cevapları biliyorsunuz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ve şu an anda kalmaya, yani o kişiyle olan durumlarda anda kalmak, yani geçmişini düşünüp kurcalamamak ya da gelecekte ne olacak bize deyip kurcalamamak ama anı o kişiyle oldukça olumlu bir şekilde geçirmeye bakmak. Veya o kişiyle vakit geçiremiyorsanız, o kişiyi göremiyorsanız da siz kendi anınızda, kendi uğraşınızda olup ona enerji akıtmadan siz kendi merkezinizde olup alıcılığınızı arkadaşlar arttırıp o kişiyi de kendinize çekmek. Bunu yap diyor kartlar. Size bu şekilde rehberlik veriyor. Ve yeni bir dünya, yani ya kendine sen yeni bir dünya yaratacaksın, o da buna dahil olacak. Ya da o kişiyle birlikte yeni bir dünya yaratacaksınız zaten diyor. Böyle bir ihtimal var. Ama hani bunu yapman için mücadele etmen gerekiyor. Yani her iki taraf da mücadele edecek. Her iki taraf da bu mücadeleyi sorgulayacak. Ama en çok siz sorguluyorsunuz. Beni dinleyen sizler sorguluyorsunuz. Çünkü niye, bakın dedim ya, bu burada da çıktı. Bu burada bu durumda sizin enerjiniz. Diyorsunuz ki yani ben defalarca belki daha önce denedim. Artık yoruldum diyebilirsiniz. Ya da yani yine mi aynı sonuçlanacak gibisinden düşünebilirsiniz. Ya da hiç böyle bir durum olmadıysa da mücadele edeceğim ve buna değer mi? Evet değecek. Bakın güneş, güneş geldi. Oldukça güzel. O kişi de hayatında bir şeyleri bitirip size gelme enerjisinde olacak olabilir ama şu anda bir bitiriş enerjisinde. Yani sizinle dediğim gibi size karşı yeni bir başlangıç. Hani eğer onunla olacaksa diyor, bir şeyleri netleştirmek, bitirmek, tamamlamak belki de ve sonrasında evet ve <clears throat> Dolunay zamanlı arkadaşlar sizin bir bu kişiyle ilgili netleşmeniz, netlik kazanma durumu olabilir konuların. Aranızda bir kere şanslı bir enerji var, güzel bir enerji var, potansiyel var, yeni başlangıç potansiyeli var, merak var. İki kişinin birbirine merakı var. Yazışmalar başlayabilir veya zaten varsa da devam ediyor olabilir. Ama bir tilkilik var arkadaşlar. Bu tilki enerjisini her ikiniz de birbirinize çalıştırıyor olabilirsiniz. Ya da senaryonuza göre alın lütfen. Bunu kim çalıştırıyorsa ben şu anda karşı tarafın çalıştırdığını düşünüyorum. Ve ama bir yandan baktığımda da siz de olabilirsiniz burada çünkü bu tarafa bakıyor. Uzaktan gözlemlemek. Bunu artık hangi taraf yapıyorsa bu uzaktan gözlemleme olayını bir düşünün derim. Böyle bir enerji de var. Şimdi yakın gelecek, yakın geçmişte değnek şövalyesiyle birlikte bu şunu izlediğinizden birkaç gün öncesini söylüyorum arkadaşlar. Çok çok uzun bir zaman öncesi değil. Gerçekten birkaç gün öncesi bir adımda bulunmuş aslında. Ama bu adım tutkulu bir adımmış. Ama beklediğiniz gibi bir adım mı onu bilemem. Ama bir adım atılmış, belki fark ettiniz, belki fark etmediniz. Ve şu anda da dünya kartıyla büyük etkiler. Yani bir değişim. Bakın ne dedim? Dünya kartı ve yeni bir dünya kartı geldi. Yani işte değişim, dönüşüm, buna dair ortak enerjiniz var ve buna dair bir eylem durumunuzda olacak arkadaşlar. Ama hemen sonrasında yakın gelecekte neden bir tılsım dörtlüsü var? Tılsım dörtlüsü nedir? Olanı paylaşmamaktır. Sevgisi vardır, göstermez. Maddiyatı vardır, paylaşmak istemez. Veya kendinden bir şey vermek istememek. Neden bu var? Çünkü diyor tılsım ikilisiyle birlikte idare etmesi gereken durumlar var. İkilemde kaldığı durumlar var. Bu konular neden var? Çünkü bu kişi kupa yedilisiyle ne istediğini tam olarak hala bilememiş, karar verememiş. Kafasını bulandıran, zihnini bulandıran bir takım başka durumlar, seçenekler, düşünceler var. İşte bu noktada da ne diyoruz? Kimseyi dinleme, iç sesine güven. Eğer bunu yaparsa, bu konuları netleştirebilirse, kafasını netleştirebilirse ne olur peki? Eğer bu durumdan çıkabilirse, şifalanabilirse ne olacak?
Ermiş kartıyla olayları farkına varıp aydınlanacak, kendine gelecek. Çok büyük bir etkidir, çok büyük bir farkındalık yaşayacak. Sonrasında çok üzülecek çünkü burada bazı yani hiç beklemediği şeyler, hiç beklemediği gerçeklerle karşılaşacak ve onu bu gerçekler tokatlayacak, yani şöyle sırtından bıçaklanmış gibi hissettirecek. Ama bir tamamlanma, bakın bir bitiş, ölüm enerjisi aslında size karşı değil, bu genel bir enerji. Bakın şöyle bir bitiş yaşayacak. Belki de kendi kendini bitirip diyor ki ben kendimi sıfırlayıp ona gitmem lazım. Ben kendimi yenileyip ona gitmem lazım diyor olabilir. Ve sonrasında yakın gelecekte neler olacak? Evet, Kılıç Kraliçesi geldi burada arkadaşlar. <clears throat> Kılıç Kraliçesi bu ne için geldi? Duyguların artık netleşmesi için bir atak olacak. Yani bir söz, sizin söyleyeceğiniz bir söz onu harekete geçirecek ya da bu konuyu netleştirmeyi sağlayacak ve Kupa Kraliçesi ile birlikte o Kılıç Kraliçesi istediği kupayı elde ediyor arkadaşlar. Ve yine mücadele geldi. Bakın. Ya evet, tamam. Bu şekildeydi açılım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi gelelim bu kartları geri şöyle koyacağım. Bunları alıyorum. Şöyle şuraya değil de şuraya koyuyorum. Falan. Sevgili ikinci desteği seçenler, açılıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bakalım kartlarımızda neler var. Bakın görüyor musunuz? Güç sende diyor melekleriniz. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkulara dur de. Oldukça güzel. Ve bütünlük geldi. Burada bakın ya kesip atmak tamamen ya da dikip birleştirmek tamamen. Bütünlük. Burada right and wrong geldi. Arkadaşlar bir tarafı 6, bir tarafı da 9. Yani şunu şöyle durduğunu düşünün, tamam mı? Ben buradan bakınca 6 görüyorum. Oradan birisi bakınca ne görüyor? Bakın sizsiniz, ben de buradayım diyelim. 9 görüyorsunuz. Yani ben diyorum ki hayır bu 6. Siz diyorsunuz ki hayır bu 9. Nasıl olacak? Ama ben diyorum ben doğru söylüyorum. O diyor o doğru söylüyor. Herkes kendine göre doğru çünkü o perspektiften baktığı için doğru. Yani ne yapmamız gerekiyor? Bazen karşımızdakinin söylediği şeyi anlayabilmek için onun perspektifinden dönüp de bakmamız gerekiyor.
Bakış açısı, perspektif bakış açısı, bakış açımızı değiştirmek burada gündem. Ve şu kartın güzelliği der susarım. Bu gerçek aşk. Gerçek, evet, gerçek aşk. Ve kişisel koruyucu meleğinden yardım al diyor arkadaşlar kartlar. Şimdi <clears throat> buradan kartları karıştıracağım. Birinci deste için teşekkürler. Onun enerjisi bitti. Şu anda ikinci desteğe bakıyoruz. İkinci deste için karıştırıyorum kartları. Evet. Platonik olduğunuz kişinin enerjisi size olan, sizin enerjiniz ona, bu ilişkiye dair ortak enerjiniz. Buraya diğerinde 4 kart almıştım. O yüzden buraya da ortak enerji olarak 4 kart alacağım. Evet, balıklar. B. Buradan bunları da karıştırayım ama önce Lenormand'lara bakacağım. Sonra buradan da tarottan da çekeceğim arkadaşlar, tamam mı? Şimdi onun enerjisi sır. Sakladığı bir sır var ve bir şeyleri öğreniyor. Bilgelik de var. Burada sizde teklif var. Bir teklif beklentisi. Ortada arkadaşlar ne var? Kadersel bir durum söz konusu. Bakın şu baykuşların güzelliğine. Bilgelik güzel. Arkadaşlar iletişim. Bunu hiç sevmedim. Yılan. Ve tutkular, arzular. Şimdi yılan neden geldi? Yılan neden geldi? Yılan neden geldi? Zaman. Tamam. Burada şunu söylüyor arkadaşlar. O kişi de aslında size bir şeyler söylemek istiyor. Belki de farkında değilsiniz. O sır gibi tutuyor. Bir. İkincisi öğrenmiş olabilir arkadaşlar sizin ona olan hoşlantınızı, durumunuzu. Bu ilişkiyle ilgili siz onun bilmediğini varsayıyoruz ya. Ya ona gidip bir tamamlanma, beraber yaşama adına bir adım atacaksınız ya da tamamen kesip atacaksınız. Burada birazcık arkadaşlar bir şeylerin başlaması için güç sende diyor. Yani senin bu adımı atman ya da senin ona bunu belli etmen, bir şekilde bir şeyleri başlatman, o kıvılcımı yakman gerekiyor. Gidişatı eline alman gerekiyor. Yoksa dediğim gibi öyle bir noktaya gelecek ki ya siz kesip atacaksınız ya da birleştireceksiniz ve tam olacaksınız.
Çünkü siz burada teklifi bekliyorsunuz ama onun bundan haberi var mı acaba? Hani bunu da bir şekilde göstermek gerekiyor, değil mi? Onun bakış açısından hani anlayın diyor aslında kartlar size. Hiç farkında değilse nasıl size gelebilir ki? Ya da sizin onu sevdiğinizi bilmiyorsa belki de çekiniyor. Ya da diyor ki hani hiç zaten ilgisinin bazıları şöyle arkadaşlar, ilgisinin yani sizin ona ilginizin olduğunu bilmesi lazım, anlaması lazım. Anlaması lazım, tam benim tarzım. Öyle miydi o? Öyle bir şey var. Anlaması lazım. Aslında sizi kadersel bir şekilde iletişime sokacak bir durumlar olacak güncelde, ortak enerjide. Sizi bir araya getiren kişiler veya durumlar olacak ve orada bir sohbet gerçekleşecek. İşte o sohbette zaman konusuyla ilgili sivri dilli olmayın arkadaşlar. Can yakmayın, kaçırmayın, korkutmayın diyor. Zamanla ilgili konu açıldığında bir şekilde burada birisi sivri dilli olabilir. Buna dikkat diyor. Ve tutkularınız, arzularınız gündemde olacak. Her iki taraf da birbirine karşı arzulu, tutkulu bir tanıma isteği var. Şimdi şuna bakacağız. Platonik olduğunuz kişiyle geçmiş ama yakın geçmiş, şu an ve yakın gelecekte neler olacak arkadaşlar? Bakalım. Birinci destenin enerjisi gitti. Teşekkür ederiz. Birinci deste için, ikinci deste için bakıyoruz şu anda. Platonik olduğu kişiyle yakın geçmiş. Şimdi, ops, çok fazla geldi. Şimdi ve yakın gelecek. Arkadaşlar yakın geçmişte Kupa Prensi geldi. Şimdi de Kupa Kraliçesi geldi. Yakın gelecekte Tılsım Yedilisi geldi. Ve şurada bir Tılsım Prensimiz vardı desteğin altında. Şu Tılsım Yedilisi neden geldi? Tılsım Ası geldi. Mahkeme geldi. Sonuç. İmparator. İmparator. Ve aşıklar. Evet. Şöyle göstereyim. Anlatacağım. Yalnız iki majör de. Wow. Like wow. <laughs> Arkadaşlar şimdi yakın gelecekte bu kişi size <clears throat> ya ben niye böyle birinci destede de yakın geçmişe yakın gelecek deyip durdum. Halbuki değil. Yakın geçmiş. Şu anda bu videoyu izlediğinizden bir ay civarında arkadaşlar. Bakın bir ayı geçmemiş. Size çok ufak bir adım atmış böyle. Size duygularını belli edecek bir adım atmış bazılarınızın. Siz de bu duyguyu almışsınız, kabul etmişsiniz. Şu anda oldukça mutlusunuz. Zevkten dört köşe duruyorsunuz aslında. Veya bu işte evet öyle.
Yes. Öyle. Ama bir yandan da ya da belki de size bunu yapmayı düşünmüş ama yapmamışsa da çünkü diyor ki ya ben ona bunu götürmeyi düşünüyorum ama onda zaten çoktan bir tane kupa var. Çok da güzel, benim götürdüğümü beğenecek mi? Bak bunu da aldım şu anda kaynaktan mesaj. İşte o yüzden ben çabalasam da ona ne kadar çabalarsam çabalayayım ben ona yetebilecek miyim? Çünkü o bir kraliçe, bense bir prensim. Bakın böyle söylüyor. Anlatabiliyor muyum? İşte o yüzden diyor, neden bu geldi diyorum. İşte o yüzden diyor benim çabalamam gerekiyor. Bakın belki de zaten geldi, adım attı ama yine de gördü ki siz çok daha fazlasısınız ona. Yani o kendi kendine böyle bir şey düşünüyor. Ve belki de zaten öylesiniz, belki de değilsiniz ama o öyle görüyor. Ve sizin için diyor ki hayır hayır diyor, ben böyle minik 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 bir şeyler yapsam olmaz. Ben ona büyük bir şeyle gitmem lazım. Tam bir şeyle gitmem lazım. Tılsımasıyla ona bir böyle teklifle, elle tutulur bir teklifle gitmem lazım. İşte bunun için diyor çok sorguladım, şey yaptım, böyle düşündüm, muhakeme yaptım, işte ne yaparım, nasıl yaparım, nasıl olur derken işte tamam karar verdim, ben imparator olursam ona böyle giderim ve biz bu aşkı yaşayabiliriz diyor arkadaşlar. Yani sizin için kendini çabalayıp böyle yükselteceğini kendince bir takım durumlar olacak. Yani nasıl diyeyim size, kendisi çabalayacağını, kendini önce bir sizinle eşit seviyeye getireceğini kendince planlıyor. Evet, bunu planlıyor. Umarım açılım faydalı olmuştur. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.